Şu an Türkiye'de hayvan varlığının yetersizliğinden dolayı Tarım Bakanlığı Et ve Süt Kurumu kontrolünde yurt dışından besicilere besilik dana ve piyasaya da et, kasaplık ve kasaplı et getirmekte. Et Balık Kurumu belediye şu an her hafta bir 10 ton et vermekte. Orada ucuz satmakta, millet de sıraya girmekte. Yani bu nereye kadar biz dışarıdan ithal Türkiye mal alacak? Biz ne zaman kendi kaynaklarımızla, kendi malımıza yetiştirirsek o zaman et fiyatları normala biner. Bu şekilde dışarıdan ithal hayvan getirmek de et fiyatları düşmez. Uzun vadede biz hayvan sayımızı arttırma projelerine girmemiz lazım. Yoksa bu et fiyatları bu şekilde düşmez. Et fiyatı şu an karkas 400 TL. Şu anki fiyat Kurban Bayramı'ndaki fiyat 400 TL'ydi. Şu an yine aynı fiyat. Büyük bir ihtimalle Ramazan ayında karkas et fiyatlarının 420-430 lira geleceğini tahmin etmekteyiz. Bu da piyasaya kıyma ve kuşbaşının 600 TL olacağı yönünde bir yansıma olacaktır. O kanaatteyiz.
Peki şeyi sormak istiyorum. Devletin özellikle besi hayvancılığı üreticilerine verdiği destekleri yeterli görüyor musunuz?
Şu an besicilere devlet zaten besilik dana getiriyor. Bu besilik dananın fiyatlarını geçen sene göre %18 arttırmış. Bize verdiği dana. Geçen sene 192 TL canlı kilo besilik dana veriyordu. Şimdi bunu 228 TL'ye yükseltti. Bu da ne olacak? Piyasaya et olarak yansıyacak bir fiyat yükselmesi yönünden. Şu an devletin besicilere herhangi bir hibe ve desteği şu an yok. Sadece son günlerde kırsalda yaşayan üreticilere damızlık 15 ile 30 arası damızlık düve verme şeyi var. Projesi var TİGEM tarafından. Şu an o bir destek var. Başka bir destek şu an yok. Dışarıdan gelen karkas ve etler, ithal etler daha ucuza mal oluyor. Devlet İstanbul başta olmak üzere birkaç büyük şehirde yerel market zincirlerine bu etleri ucuz vererek piyasayı dizayn etmeye çalışıyor, kontrol etmeye çalışıyor. Zaten onu da yapmasa dibinden çıkamaz. Onu da yapmasa et fiyatları uçar gider. Ancak o fiyatlarla eti dizginliyor. Biz Katar değiliz, biz Suudi Arabistan değiliz. Bizim dışarıya ithalata satacak paramız yok. Her yıl biz 14 yıldır her yıl 1 milyar dolar yıllık ortalama dışarıya ithalata para veriyoruz ki dışarıdan hayvan gelsin ki millet ucuz et yesin. Biz öncelikle kendi hayvan varlığımızı artıracak projelere el atmamız lazım. Şu an kırsalda insanları tutalım ki kırsaldaki insanlar hayvancılık, besicilik yapsın, sütçülük yapsın ki hayvan sayımız artsın. Hayvan bollaştıkça ancak biz normal et fiyatlarında et yiyebiliriz. Yoksa bu şekil dışarıdan hayvan alacağız, ucuz vereceğiz. Peki yerli üretici ne olacak? Yerli üretici maliyetleri yüksek.
Yani o yüzden dengeyi iyi kurmak lazım. Bak 14 yıldır dışarıdan biz ithal besilik, kasap ve karkas et gelmekte. Hala da et ucuzlamadı. Ve büyük ihtimalle önümüzdeki 5-10 yıl da ucuzlamayacak. Hep böyle gidecek. Sen mazotu ucuzlatabiliyor musun? Yok. Mazot nedir? Ne zaman dolar yükseldiği zaman mazot fiyatı da yükseliyor otomatikmen. Sonuçta dışarıya biz döviz veriyoruz. Biz döviz zengini bir ülke değiliz. Biz her yıl en az 1 milyar dolar, 1 ve 1-2 milyar dolar dışarıya ithalata para veriyoruz hayvancılık yüzünden. Biz parayı niye verelim? Biz bu parayı öz kaynaklarımızı harcayalım ki, hayvan varlığımızı artıralım ki. Şimdi bir ülkede, dünyada en ucuz domates Türkiye'de. Niye? Domates bol. Domates bol olduğu için Türkiye'de ucuz. Şimdi besilik hayvan sayımız az olduğu için bulunmuyor. Bulunmadığı yüzünden et fiyatları yüksek. Yetmiyor hayvanımız. Türkiye'ye yetmiyor. Türkiye'de hayvan varlığımız son 15 yıldır 15 milyon büyükbaş hayvanımız var. Bu yıl herhalde bir %2,4 artmış TÜİK açıklamasına göre. 16 milyona yakın bir hayvan varlığımız oluşmuş. Türkiye ne zaman 20 milyon hayvan varlığına varırsa o zaman et fiyatları normale biner. Şu an hayvan varlığımız yetmemekte. Bizim 100 milyon nüfusumuz var. 100 milyon. 15 milyon hayvan 100 milyona yetmez. Çünkü Türkiye'nin resmi nüfusu 85 de olsa Türkiye turizm ülkesi ve mülteci ülkesi olduğu için bizim yıllık nüfus ortalamamız 100 milyon. 100 milyon nüfusa 15 milyon hayvan yetmez. Bunu ne zaman Türkiye'nin hayvan varlığı büyük başta 20 milyona ulaşırsa, 20 milyon ulaşırsa o zaman Türkiye et fiyatını normalde yer. Yoksa bu şekil çok zor. Çok zor. Böyle bir asgari ücretli bir emekli olan insanların et yemesi mucize olur artık bu şekilde.
Teşekkür ederim.
İnşallah yöneticiler aklı selim karar verir. Türkiye'de hayvan varlığını arttırma politikaları uygularlar. Onu bekliyoruz.